Merhaba arkadaşlar. Aeoniumlarımız biliyorsunuz kış dönemi büyümeye başlıyorlar. Daha doğrusu uyanıyorlar. Tüm yazı uyuyarak geçiriyorlar. Hatta yaz videolarımda görürsünüz. Hepsi böyle kapalı gül şeklinde olur uyurken, şu şekilde olur. Ve kışla beraber uyanmaya başlarlar. Çünkü aeoniumlar kış bitkisidir, bahçe bitkisidir. Tabii biz saksılarda büyütüyoruz onları. Ve bu yüzden de kışın uyandılar. Şu anda Şubat'ın yarısını geçtik zaten. Bahara hazırlanıyorlar. İlkbahar, sonbahar, kış dönemi çok aktif büyüdükleri için onları büyüme evrelerinde hazır hale getirmemiz gerekiyor. Çünkü uyandılar ve artık bakıma ihtiyaçları var. Aynı zamanda Aeoniumların bakımı ve üretimi videom var. Oğluşum buraya ekleyecek. Onu izlerseniz tüm detayları öğrenirsiniz. Şu anda biz Aeoniumları ilkbahara hazırlıyoruz ve aynı zamanda gençleştireceğiz. Bu saksısından kurtaracağız. Daha hızlı, daha çabuk büyümesini sağlayacağız. Öncelikle böyle saksımda yazı ve o kış ayazlarını geçirdi. Şimdi göstereceğim. Ah, zedelemeyeyim. Bu Aeonium benim çok büyük anne bir bitkiydi. Ben doğradım arkadaşlar. Yine berbat bir şekilde açtım. Çünkü toprak bakın ne kadar keçeleşmiş. Burada da farklı bir Aeonium türleri var. Artık sıkışmış. Görüyorsunuz güneş bile alamamış. Toprak tamamen keçeleşmiş. Böyle kesip kesip dikmiştim. Bakın anne bir bitki olduğunu gövdesinden anlarsınız. Oldukça kalın bir gövdesi var. Yazın uyudular, kışın uyandılar o ayazlarda. Ve şimdi bakım yapma zamanı. Aeoniumlar derin toprak seviyor ve artık toprak içe doğru tamamen taşlaşmış. Bu arada arkadaşlar soruyorlar neden çatal veya kaşık kullanıyorsun diye. Hani ablacığım bir hobi seti al, bahçe seti al vesaire diyorlar. Arkadaşlar böyle alıştım yıllardır ve çok rahat ediyorum. O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi öncelikle Aeoniumların alt yapraklarını kurutması çok normaldir dostlar. Bakın büyüme evresinde. Çünkü büyüyen Aeoniumlarımız, bitkimiz alt yaprakları kurutarak atar, gövde oluşturur ve yeni yapraklar çıkararak büyümeye devam eder. Bu onun doğasında var. Yani hiç tedirgin olmayın. Gayet normal. Bu yüzden böyle artık ölen yaprakları Bu şekilde temizliyorum. Bu ona bir bakım ve sağlık getirecek. Bu ölmüş yapraklara, daha doğrusu hani artık su depolamayan, kendini atmaya çalışan yapraklardan kurtularak bitkimizin buna güç harcamasını engelliyoruz. Güç harcamadığı için de göbekten sağlıklı yapraklara gücünü veriyor ve daha hızlı büyüyor. Bu aynı zamanda çok büyüyen bir tür. Birazcık kökleri gençleştireceğim. Hafif uçlarından ölü kökleri budayacağım. Kök kısmı oldukça sağlıklı zaten. Fazla bunda yaprak kurumamış. Dediğim gibi sadece böyle birkaç ölü yaprağı aldım. Aeoniumlar derin toprak sevdiği için bu küpüme dikeceğim. Küpün alt kısmında buraya kadar dostlar strafor var. Bu da suyu tahliye için. Altında da delik var zaten küpün. Şimdi gösterirsem topraklar dökülecek. Yine ortalık yıkılacak. En iyisi altta delik var. Bunu bilin. Şu şekilde dikiyorum. Toprak getirmem lazım. Bu yıl biliyorsunuz eski topraklarımı böyle karıştırıp karıştırıp birbirine güneşlendirip sağlamlaştırıyorum. Köklere çok aşırı baskı uygulamıyorum. Çünkü suyu verdikçe zaten kökler tutundukça sağlamlaşacak. Biraz sulama payı bırakıyorum bu küplerde. Çünkü Aeoniumlar suyu seviyor dostlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Bunu da diğer videolarda nasıl büyüdüğünü inanın göreceksiniz. Böylece Aeonium'umuzun bakımını tamamlamış olduk. Hatta ben bunu da kenarına dikeceğim çünkü yeterli. Bakın şu toprağı alayım. Ölü yaprakları yine alıyorum. Bunlara güç harcamasını istemiyorum. Şöyle birazcık budadım. Hadi bunu da alayım. Hiç korkmayın çünkü baharla beraber çok aktif bir şekilde büyüyecek ve kocaman olacak. Zaten size videolarda göstereceğim. Böyle dolu dolu bir saksı olsun. Başka saksıya da dikebilirim ama ben böyle biraz sıkış tıkış seviyorum biliyorsunuz. Oraya sağlam oldu gayet. Toprağımın içinde de her şey var. Saksıları birbirine karıştırdığım için Onu da oraya diktim. Bunu da hatta kenara alabilirim. Yine öyle yaprakları alıyorum. Böylece aeoniumumuz bahara hazır olacak. Daha güçlü büyüyecek. Yeni kökler getirecek. Bu yeni köklerle beraber daha bakımlı büyüyecek. Bakın bu altta yavru orada sıkışmış. Yeterli güneş alamadığı için, soğuk alamadığı için böyle yeşil kalmış buraları. Normalde çok güzel renklenen bir tür. Kış renkleri, sonbahar renkleri, ilkbahar renkleri hepsi farklı farklı ama inanılmaz güzel oluyor. Ben çok seviyorum. O orada büyüyecektir. Zaten büyüdükçe yaprakları yukarı aldığı ve gövde oluşturduğu için buradan büyüyecektir. Hatta bu minik aranjmana bir tane minik tesbih eklesem çok güzel olacak. Bu tesbih çiçekleri de her aranjmanımın dibinde. Yok güneş sever, yok gölge sever diyorlar. Tüm gün güneşte benimkiler. Çünkü hep aranjmanların içinde olduğu için. Bakın her yerden kök atarak. Şuradan keseyim. Zaten yeni bir sürgün vermiş. Küplerden çok güzel oluyor, sallanıyor, büyüyor. Böyle sanki tesbih çiçekleri aranjmanların içerisinde daha güzel büyüyor gibi geliyor bana nedense. Şöyle birazcık altı kıvırırsak eğer, şöyle kökleri, şunun köklerini tam sabitleyeyim. Dediğim gibi su verdikçe, kökleri saldıkça zaten orada güçlenecek. Bu burada büyüyüp böyle çok güzel bir görüntü oluşturacak. Böylece dostlar aeoniumumuzu bahara hazırladık. Büyümesi için teşvik ettik. Kökleri budadık. Toprağını değiştirdik. Saksısını değiştirdik. Bu onun bakım süreci ve ihtiyacı olan bir süreç. Eski saksısında çünkü büyümesi artık çok mümkün değildi. Zaten görmüştünüz, çok sıkışmıştı. Bakın ölü kökler. Hatta şu toprağı şuraya döktüğümde göreceksiniz ölü kökleri. Bakın. Görüyor musunuz? Ölü kökler tamamen toprağı sarmış. Bu yüzden bunlardan arındırmamız gerekiyor toprağımızı ki bitkimiz daha güzel topraktaki besinleri ve suyu alabilsin. Artık bahara ve büyümeye hazır halde siz de bu şekilde aeoniumlarınıza bakım yaparsanız eğer daha hızlı büyümeye onu teşvik edersiniz. Hepinize teşekkür ederim dostlar.